Herkese merhaba arkadaşlar, İlhami Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İlhami. Bugün 10 ayda videosunu çekmediğimiz Age of History 2'nin videosunu çekiyoruz. Ve bu sefer farklı bir şey yapacağım. Şurada gördüğünüz rastgele medeniyette 3 kere basacağım ve sonunda çıkan ülke ile oynayacağız. Bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun. Kurban Bayramınız mübarek olsun diyorum. İlk olarak arkadaşlar zaten yaz tatili girdi. Ama bazı durumlardan dolayı video çekemiyorum. Zamanım olunca video çekiyorum. Ayrıca seneye gireceğim LGS sınavına da çalışıyorum. Azıcık paragraf çalışıyorum paragraf kitaplarından. İyi seyirler. Bu arada kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi basıyoruz. 1 2 3. Ha iyi, tanıdık ülke Romanya geldi. Bir kere Romanya'yı oynamıştık. İzlemeyenler için ilk altından şey yapabilirler. Oyna. Romanya Krallığı'nı kuracağız ama nasıl kuracağız? Tabii ki de kurmayacağız. Bizde her şey demokrasi. Ben demokrasiden yanayım. Evet. İlk olarak Moldova'yı bir alalım. Hakimiyetimize geçirelim. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Evet.
Evet. Savaş. Evet. Kısa sürede Moldova'yı hakimiyetimize geçirdik. Gönder. Evet arkadaşlar, Moldova'yı da aldık. Şimdi sıra Bulgaristan'da. Evet. Ordularımızı yavaş yavaş koyuyor. Bana. Ne yazık düşecek. Evet arkadaşlar. Bu kadar oldu bizim için yeterli sanırım. Çünkü sonraki tur. Çünkü arkadaşlar bir şeye bakmam gerekiyor. Onun için ona bakıyorum. Kanal ile ilgili. Evet şimdi. O kadar az oldu basmışım ki basıldığımdan haberim yok. Şuraya asker basalım çünkü gelecekler, biliyorum. Bunu hissediyorum.
Evet arkadaşlar. Abo, iyi direniş yaptılar. Evet, çok iyi direniyorlar. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bayağı iyi savaşıyorlar ama ben bu hakimiyeti sağlarım. Çünkü sağlayacağım da biliyorum ve Sofya'yı almışık. Ben Sofya'ya da yıllar olmuş. Ha, benim bildiğim oyun. Evet. Ve barış. Yunanistan tarafını vasallaştırsam mı? Aa, bu ne ya? Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Benim Türkiye'ye sınırım olması gerekiyor. Biz bu savaşı kazandık. Bunun başka bir yerde toprağı mı var acaba? Yunanistan sınırı da var. Şuradan <laughs> ya neden böyle oldu ya? Şimdi küçücük bir yer kaldı. Ben nasıl şimdi Makedonya'ya saldır? Şurada küçük bir yer varmış. Neyse. Gönder. Onlar da paşa paşa. Evet. Bayağı büyük bir ülke olamadık. 12, 22.yiz. Ha, 23.yüz pardon. Önümüzde Bangladeş, arkamızda da İsviçre var.
Savaş. Hala savaş olmamış ya. Hala savaş olmamış. O yüzden biz çok çabuk alabiliyoruz. Evet. Şimdi bir Makedonya fethi yapalım. Askerlerimizi yollayalım. Bu çok az ya Makedonya'ya. Böyle şaşalı bir ordu kuracağız diyeceğim de küçücük işte. Kendimi 2. Dünya Savaşı'ndaymış gibi hissettim. Çünkü tüm ülkelere dalıyorum. Aa. Adamlar ordumuzu yendi. Adamlar yedi bizi. Ben dedim çok az oldu diye. Ben dedim, bakın ben ne dedim? Çok az oldu dedim değil mi ben? Çok az dedim. Ama işte. Aa, adamlar aldı. Hadi bakalım. Oh oh oh. Haydi bakalım. Yenilmek. İlk bölümden yenilmek bu demek. Bu olsa gerek. Sen oraya gel yen. Haskova fethi. Evet, büyük bir ordu kurdu. Küçük ama büyük bir ordu. Kaybedilen toprakları geri aldı. Evet. Ve direkt Yunanistan'a mı dalsaydım ya? Bunlarla barış yapsak mı acaba? Barış mı? Hayır tabii ki de. Hihi, selam. Zaten Arnavutluğu da aldıktan sonra videoyu kapatacağım. Çok uzun olacak ve sıkıcı olacak.
Evet ve Makedon zaferi. Zafer bizimledir. Evet, ülkemiz bayağı bir genişlemiş. Evet. Ben zaten bu Yunanistan'ı yine alacağım. Arkadaşlar burada güzel bir haberim var. Eğer isterseniz İlhamioğulları Devleti'ni yeniden kuracağız. Ve bu sefer İlhamioğulları işte İlhamioğulları Birliği'ni kuracağız. Yine aynı tarihte olacak. Yine aynı tarihte olacak yani. Pek bir şey değişmeyecek. Yani pek bir şey değişmeyecek yine ama yine bu sefer yeniden yola devam yapacağız. Bu arada oynadığımız oyuna çektiğimiz şeylerde neyse. Ben sana size derim zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi bir Arnavutluk fethi yapacaktık diye ben hatırlıyorum. Şu an iki ülkeyi de yendiğimiz, aldığımız için alkışlıyorum kendimi. Kendimi alkışlıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şu an küçük de olsa bir ordu kurduk ve Arnavutluk fethi için hazırız. Daha doğrusu Arnavutluk Savaşı.
Ben dedim oraya azıcık oldu yollayayım diye. Ben demedim mi içimden? Ben içimden dedim. Benim içime sindi bu. Ben buraya bir oldu yollasam dedim ama dinlemiyorum ben bu kendimi. Şu an çok karışık. Dalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş. Bu biz telefonum çalıyor. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. 8 Temmuz 2022 saat 19.38. Kurban Bayramınız da şimdiden mübarek olsun diliyorum. Ve artık her mutlu şeyin, her güzel videonun da sonu olur ve bu videonun da sonu oldu. Görüşürüz.